Çok haklısın anne. <laughs> Fozia abla, buraya gelmekle çok iyi ettin. Eğer gelmeseydin ben sana gelecektim.
Aa, Samina, hiç olur mu öyle bir şey? Ne de olsa burası benim de evim. Bu arada seni yarın öğle yemeğine davet etmek istiyorum. Ne diyorsun anne?
Aa, evet, neden gelmeyeyim? Samina yıllar sonra yanımıza gelmiş. O da senin evine gidecek ve kalacak.
Gerçekten mi? Bu çok iyi olacak. Amal ve Şeraz da teyzelerini ve kuzenlerini çok özlemişlerdir. Onlar da onu görürler. Anne, bahsettiğimiz konu hakkında Samina ile konuşabilme fırsatı bulabildin mi acaba?
Halledeceğim dedim ya. Neden bu kadar huzursuz oldun? Bu önemli bir sorun. Şansını bulunca konuşacağım. Ve Samina hiçbir yere kaçmıyor. Burada bir ay kalacakmış. Her şeyi hemen halledelim istiyorsun. Lütfen biraz sabırlı ol.
Anne, düşünüyordum da...
Fozia, sen her şeyi bana bırak. Samina söylediklerimi reddetmeyecek. Tam inancım var. Emal hakkında fikrimize katılacak.
Bu işi bir halledelim de o zaman gör. Şeraz için de çok iyi bir kız bulacağım.
Ne? Başka bir kız mı bulacaksın?
<laughs>
Mukaddes'i nasıl buldun?
Anne, çok iyi. Onu çok beğenmeye başladım anne. <laughs> Anne, sen yakın zamanda git ve teklifimizi yap onlara. Yani nişan tarihiyle birlikte düğünü de belirleyelim. <laughs>
<laughs> Benden daha acelem mi var?
Evet anne. <laughs>
Sabırlı ol. Annemle konuşmam gerekecek. Ailemizde bunlara büyükler karar verir.
O zaman anne, büyük anneye gitmelisin. <laughs> Ve teklifi yapmalısın. <laughs>
Gecenin bu saatinde delirdin mi? Sabah konuşacağım.
Sabah değil anne. <laughs> Şimdi git anne.
Saçmalama.
<laughs> Git anne lütfen. Git anne.
Dur bekle.
<laughs> Anneciğim ne olur lütfen hadi.
Anne, nasıl böyle düşünebilirsin? Momna'nın kızını gelinim mi yapayım?
Bu eve gelin olmayı bile hak etmeyen bir kadın o. Onun kızını tek oğluma gelin mi alacağım? Hayır. Hayır anne, yok. Böyle olamaz. Nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun?
Buna sen karar veremezsin. Ben veririm. Ben bu evin büyüğüm. Ve tüm kararları ben veriyorum. Evliliklerin kararını da ben veririm.
Anne, kararınıza, düzeninize saygı duyuyorum, tamam. Ama...
Ama falan yok Fozia. Zaten bir karar aldım. Mukaddes Şeraz'ımın gelini olacak. Çünkü o Sajjad'ın tek kızı. Bu konu artık tartışmaya kapalı.
Tamam anne. Sen nasıl istersen. Onu alayım mı?
Bunlar kalsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.